Gemlik zeytin severler. Şu anda Gemlik zeytinlerimizin yüklemelerini yapıyoruz. Mustafa abim hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Hayırlı işler.
Mustafa abim nereye dikeceğiz bu zeytinleri?
Gebizler Yunuslar Mahallesi abi.
Gebiz Yunuslar.
Evet.
Antalya bölgesinde Gebiz Yunuslar Mahallesi'ne İspanyol Arbequina zeytinler. Mustafa abi kendine seçtiriyoruz değil mi abi? Bak birebir.
Evet.
Kaptan Tarım'a geliyorsun.
Sıkıntı yok.
En güzel boylu bak göster Ömer Bey boyunu.
Şöyle.
İşte ceviz. Sonra çocuk küçük pipisi kadar küçücük fidanlara para vermeyin bu kadar. İşte fidan burada. Kaptan Tarım'dan alınır arkadaşlar. Gemlik fidanlar için Kaptan Tarım'a gelin. Fidanlar gerçekten çok güzel. Tek tek bakın. Adet olarak sayılıyor. Gemlik fidanlar için bize ulaşın.
Saydın mı abi?
Tüm fidan çeşitleri, üç yüz çeşit fidan ve bütün zeytin fidanları Kaptan Tarım'dan alınır. Bizleri izleyin ve takip edin. Mustafa abime.
Zeytin işi Kaptan Tarım'la yola devam.
Allah razı olsun Mustafa abim. Teşekkür ediyoruz.